Merhabalar. Bu videoda size combo cihazlarda motor tanıtmayı anlatacağız. Öncelikle Enter tuşuna basılı tutarak Driver menüyü seçiyoruz. Daha sonra B motor parametresine motor etiketini giriniz. Motor kodu, motor tipi, frekans, kutup sayısı, kabin hızı, nominal devir, nominal voltaj, nominal akım, kosinüs, maksimum akım değerlerini giriniz. Daha sonra ESC tuşuyla geri gelip C sürücü ayarlarında 12. parametrede motor tanımayı aktif yapıyoruz. Sonra menüden çıkıp asansörü revizyona alıp herhangi bir yönde basılı tutarak motor tanındı diyene kadar bekleyiniz. Motor tanıtma tamamlandı. Teşekkürler.